Sevgili YouTube biraderlerim, hoş geldiniz. Konumuz yeniden Cyberpunk. Bana sorarsanız oyun on Aralık iki bin yirmi tarihinde çıksa oyunculara karşı ve beklentiye karşı daha iyi veya daha tatminkar olabilirdi. Ancak C D PROJEKT RED bunu bir gelir kaynağı olarak görmüş olabilir mi?
At C D Projekt Red, we dedicate ourselves to telling immersive stories.
Elbette ki olmuştur. Ama oyuna erken erişim gözüyle bakarsak tabii ki bakmamamız gerekiyor.
Yet with every new project, we set out to make our games bigger, more complex, and deeply engaging.
Parasını tam ödediğim bir oyun. Bir müşteri olarak oyunu neden tam olarak almayıp iyileştirmeleri beklemek zorundayım?
Must get you home. Cyberpunk twenty seventy-seven marries exploration of a vast open world with kinetic combat, story-changing player choices, and robust character development, all to bring you into our vision of the dark future.
Yani ya bir fanboy olarak oyunun arkasında durmaya devam edeceğiz ya da gerçek anlamda C D PROJEKT Red'e güveneceğiz. Peki sekiz yıllık bir oyun geliştirmesinin ardından on Aralık'ta bizlerle buluşan Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ne kadar kazandı dersiniz?
You ever feel like the city doesn't give you a choice?
Öncelikle Varşova'da kayıtlı bir ofis olan C D PROJEKT RED bundan sonra bir şirket olarak sayılacak. Oyunun şirket tarafından karşılanan pazarlama ve promosyon maliyetleri zaten katlanıldı veya iki bin yirminin geri kalanı olarak öngörüldüğünü bildirdi. C D PROJEKT RED resmi Twitter hesabından oyun çıktığı gün iki hafta öncesinden zaten Steam üzerinden elli milyon dolar getirdiğini belirtti. Hiç merak etmeyin arkadaşlar, ben sizin için çoktan hesapladım. Türk parası olarak tamı tamına dört yüz milyon T L'ye eşdeğer bir para. Tabii ki Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin büyük bir satış başarısı yapması çok da şaşırtıcı değil.
In twenty seventy-seven, they voted my city the worst place to live in America.
C D PROJEKT RED Aralık ayının başlarında Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin ön siparişlerinin The Witcher üç Wild Hunt'tan önemli ölçüde daha yüksek olduğunu belirtti.
Main issues? Sky-high rate of violence,
C D PROJEKT RED oyunu yaklaşık olarak ön sipariş ile sekiz milyon indirme ile tarihin en büyük P C lansmanını yaptıklarını açıkladı.
more people living below the poverty line than anywhere else.
Ayrıca oyun başlatıldığında bir milyondan fazla eş zamanlı oyuncu çekerek tek oyunculu bir oyun için yeni bir rekora imza attıklarını belirtti.
Can't deny it, it's all true.
Peki C D PROJEKT Red'den alamadığımız cevaba gelelim.
Everybody still wants to live here. The city's always got a promise for you.
Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin yapım ve pazarlama maliyeti ne kadardı?
Might be a lie, an illusion, but it's there, just around the corner, and it keeps you going.
Tabii ki C D PROJEKT RED bu rakamları açıklamadı ama iki bin on sekizin başından itibaren yaklaşık yüz on bir milyon dolarlık G O G dışı geliştirme harcama yaptıklarını öne sürdü. Geriye kalan diğer platformları düşünürsek oyunun maliyetinin tek bir günde nasıl aştığını tahmin edebilirsiniz. Umarız yakın zamanda C D PROJEKT RED de bize tam sonuçlar vermeyi tercih eder ve biz de merakımızı gideririz.
It's a city of dreams, and I'm a big dreamer.
Hadi biraz da Cyberpunk iki bin yetmiş yediye gelen bir nokta sıfır dört yaması hakkında konuşalım. C D PROJEKT RED Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bir nokta sıfır dört yamasıyla bir sürü hatayı düzeltiyor ancak bu bize yeter mi? Hayır, tabii ki yetmez. Bu yamada oynanabilirliği etkileyen sorunlar için çeşitli çözümler içeriyor. Düzeltmelerin çoğu belirli görevlerle ilgili sorunlar için geçerli. Ancak güncelleme içerisinde oyun, görseller, performans ve kararlılık için bazı genel düzeltmeler de mevcut. Bu yama şu an için PlayStation beş, PlayStation dört ve P C için geçerli. C D PROJEKT RED Xbox sürümünün mümkün olan en kısa sürede yayınlanmasını da vaat ediyor arkadaşlar. Yani hala daha Xbox'a çıkaramamışlar bu yamasını bile. Kısaca anlatmak gerekirse arkadaşlar bu yamayı genel deneyimi biraz daha sorunsuz hale getirmesi amaçlanıyor. Bu yamada daha fazla vakit kaybetmeden neler düzeltmişler hemen geçip bakalım. Görevler. Geek Freedom of the Press'te nihai hedefi tamamlamayla ilgili sorun düzeltilmiş.
Life During Wartime sonunda Johnny ile konuşmaya başlama ile ilgili sorunlar düzeltildi. A Like Supreme görevi yarıda kesilirse N P C'lerin artık V'yi takmaması sorunu düzeltilmiş arkadaşlar. Nixon Spellbound ve Cold Mirage'de varsayılan durumuna geçmemesi sorunu düzeltilmiş. Peki. Görev alanı bırakılırsa I fought, ne, I fought to Law'da ilerlemeyi engelleyen sorunlar çözülmüş. Tamam. Epistrophy'de Dile, ne Delamain'i. Evet, bizim bu Delamain var ya, oto, oto şoförümüzü bulamama sorunu çözülmüş. Ozop ile Pacifica dövüşünü bitirdikten sonra görevin ikinci aşamasında kalmayla ilgili sorunlar düzeltilmiş. Peki. Little Help from My Friend, Queen of the Highway. V savaşın ortasında görev alanını terk ettiğinde göçebeler ile ilgili sorun giderilmiş. Peki. Ee, bu kısmı okuyamayacağım ben. Maptan Pelen, I Walk the Line, Transmission'da ayarlanmış eşleşmeler ve yeniden etkinleştirilen görev izleyicisi düzeltilmiş. Çok güzel bir olay kesinlikle. Şiddet olayında mavi çizgi koşullarından hiçbiri karşılanmadığında kalkma ve oturma özgürlüğü üzerindeki kısıtlamalar düzeltilmiş. Sonunda götümüz yere değebilecek arkadaşlar. Peki. Follow the River'da görev alanından ya da görevi terk etmekten kaynaklanan zaman ve mekanla ilgili sorunlar düzeltilmiş. Çok güzel. Tapeworm'da otelden ayrıldıktan sonra Johnny ile konuşmanın başlamaması ile ilgili sorun düzeltilmiş. Johnny ile konuşamazsak biz ne yapacağız? Follow the River'da tepeye tırmanmadan önce görev alanından çıkıldığında görevin engellenmesi sorunu giderilmiş. Çok güzel. Bu ya görev yapamıyormuşuz zaten. Automatic Law. Odaya hızlı girilirse kabin dokuza gir görevinin tamamlanamaması sorunu düzeltilmiş. Çok güzel. Jackie'nin The Ripperdoc otururken yaşadığı sorunlar düzeltilmiş. Ah canım benim. Oynayış, oynanışın her şeyini düzeltmişsiniz. Tamam, bu görevleri düzeltmişsiniz çünkü bunlar olmadan bir şey yapamayacağız. Ama başka ne güncellediniz, ne güzelleştirdiniz, ne bize verdiniz ya. Bize bir şey verin kardeşim, bize F P S'i yükseltin. Optimizasyonu ayarlayın. Şehri güzelleştirin. Oynanış kısmında silah işçiliğindeki ön izleme düzeltildi. Çok güzel, temiz. Düzeltilmiş olması güzel. Görsel anlamda azaltılmış araç görünümü ve araçların bir anda böyle hop diye ortaya çıkması anladığım kadarıyla düzeltilmiş. Bir araçta birinci şahıs bakış açısını üçüncü şahıs bakış açısına çevirmek hızlandırıldı. Peki, çok güzel. Sinematik sırasında önemli görev N P C'lerinde eksik olan animasyonlarla ilgili sorunlar güz-, düzeltilmiş, güzelleştirilmiş, temiz. Te- teşekkür ederiz C D PROJEKT RED. Performans ve istikrar. Çeşitli kilitlenme düzeltmeleri de dahil olmak üzere geliştirilmiş kararlılık. Sanırım bu kararlılık kısmı şey ya. Anlamadım ki ne olduğunu. Bilmiyorum. Yani kilitlenme dedi herhalde ya, e, şeylere savaş sırasında falan filan, bilmiyorum arkadaşlar. Göreceğiz yani.
Ee, çeşitli kısmımız var burada. Epileptik semptomları harekete geçiren brain dance'lar üzerindeki flash etkisi değiştirilmiş. Etki yumuşatılmış ve fre- flashların frekansı ve büyüklüğü azaltılmış. Çok güzel arkadaşlar. Çünkü e, rahatsız olabilecek arkadaşlar, bu hastalığa sahip arkadaşlar sıkıntı yaşayacaktı kesinlikle ya da yaşamıştır bile belki de. Telif hakkıyla korunan müziği devre dışı bırak özelliği açıkken oyunda hatalı olarak bulunan telif hakkıyla korunan şarkılar kaldırılmış. Çok güzel. Zaten ben para kazanmıyorum. Neyse, benim için önemli değil. P C'ye özgü olarak oyun içi ayarlarda dili varsayılana değiştirmek artık onu Steam istemcinizin diline doğru şekilde ayarlıyor. Çok teşekkür ederim. Ama hala daha oyuna girdiğim zaman Türkçe'de kal- kalması gerekirken her girdiğimde İngilizce oluyor ve tekrar Türkçe yapıyorum. Konsola özgü olarak da leke etkisini ortadan kaldırmak için Xbox One ve PlayStation dörtte iyileştirilmiş yansıma kalitesi getirilmiş. Xbox'ta The Badlands'la ilgili tüm görevleri tamamladıktan sonra The Wasteland başarısının, başarımlarının yüzde doksan yedide takılı kalması düzeltilmiş. Of, takıntılı olan insanlar vardır kesinlikle buna ya. Amerika'daki Xbox oyuncuları için de eksik P T, B R, V O ile ilgili bir sorun düzeltilmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Düzeltilmiş. Arkadaşlar umarım içerik hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bunlar benim için çok önemli çünkü daha yeni başladım bu işe ve e, kendimi geliştirme aşamasındayım. Hala daha tecrübe ede ede öğreneceğim çok şey var. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki içerikte veya bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.